Merhaba arkadaşlar, Hexa kanalına hoş geldiniz. Tekrardan Death Note az bilinenlerle karşınızdayız. Uyarı, bu videoda spoiler bulunmaktadır. Death Note'u izlemediyseniz bu videoyu izlemeniz önerilmez. Yagami Light aslında ölüm meleği mi? Yagami Light, Death Note'u kullandığı için cennete veya cehenneme gitmiyor. Fakat bu hiçbir yere gitmeyeceği anlamına da gelmiyor. Aslında Death Note Rewrite isimli filmde, ki bu film Death Note'un tüm bölümlerinin genel bir özeti niteliğinde diyebiliriz, bir Shinigami ile tanıştık. Bu ana animede görmediğimiz bir Shinigami'ydi. Bu Shinigami'nin Ryuk ile güzel bir etkileşimi oldu. Bu da serinin fanları tarafından bu Shinigami'nin aslında Light olduğu teorisi ortaya atılmasına sebep oldu. Eğer bu doğruysa akıllara tek bir soru geliyor. Tüm Shinigami'ler önceden insan mıydı? Animenin Çin'de yasaklanması. Çin hükümetinin fazla sansür uyguladığını hepimiz az çok biliyoruz. Tabi bu animeler için de geçerli. Bazı öğrencilerin Death Note yazan defterler kullanmasının ardından 2005 yılında Shenyang'da mangası yasaklandı. Sonrasında diğer eyaletlerde de yasaklandı. Gerekçe olarak da öğrencilerin zihinsel sağlığını korumak için alınan bir önlem olduğu söylendi. Aynı şekilde 2013'te de Rusya'da böyle bir girişimde bulunulsa da başarısız olundu. Death Note'un ilginç kuralları. Death Note'un kurallarının kaçını biliyorsunuz? 5, 10, 15. Ağır bir fanı olmadığınız sürece bayağı zor. Çünkü sahte kurallar hariç 31 kural var. Tabii ki hepsinden buradan bahsedemeyiz. Videonun konseptine uygun olduğundan sadece 5 tanesinden bahsedeceğiz. 1. Defter 780 günden yani 2 yıl 2 ay altındaki kişiler Death Note'tan etkilenmezler. 2. Eğer deftere 490 gün boyunca dokunulmazsa Death Note'la ilgili her şey hafızadan silinir. 3. Eğer dünyada 6 taneden fazla ölüm defteri varsa ilk 6'sı çalışır. 7. ölüm defteri ilk 6'sından biri imha edilmedikçe ya da ölüm meleği ölüm defterlerinden birini ölüm diyarına götürmedikçe etki göstermez. 4. Eğer yazdığınız kişinin hemen ölmesi isterseniz Sakujo demeniz yeterlidir. Türkçe anlamı sil ya da kaldıra denk geliyor. 5. Death Note kullanan kişinin göz rengi ve kişiliği bir yıl içinde değişir. Ek bir açıklama getirmem gerek. Bu bahsettiğim kurallar ikinci kurallar olarak geçer ve mangada açıklanmıştır. L'in gerçek adı. L'in gerçek adı animede geçmiyor. Fakat yapımcılar özel bir mangada Death Note 13 How to Read'in başlangıcındaki reklam kısmında Lawliet olarak gösteriyorlar. Bir de Lawliet okunuş olarak düşük ışık anlamına gelen Low Light'ın okunuşuna benziyor. Yapımcılar güzel bir uyum kurmuşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.